Kaptanımız, taçsız kralımız Metin Oktay'ın ölümünün otuz ikinci yıl dönümü sebebiyle buradayız. Tabii ki her anma bir hüzündür, bir üzüntüdür. Ama biz hüzün ve üzüntüyle gururu bir arada yaşıyoruz. Ee, Galatasaray'ın bin dokuz yüz beş yılından beri bugüne gelmesinde yöneticilerimizin, e, sporcularımızın çok büyük katkıları oldu. Ama bir tanesi var ki eşi benzeri olmayan. Bu da e, Metin Oktay. Ben bin dokuz yüz altmış bir doğumluyum. O dö-, o dönemde Palermo'ya transfer olmuştu ve bütün Galatasaraylılara babaları erkek çocuklarına Metin adını verdi. Daha sonraki dönemde tanışma şansım da oldu. Ee, ölümüyle beraber büyük de bir üzüntü yaşadık. Ama Galatasaray vefa duygusunu her zaman tüm sporcular için göstermiş. Ama özellikle Galatasaray'ın sembolü olan Metin Oktay bizim için bambaşka olmuştur. Florya'daki tesislerimiz o dönem e, çağın ötesinde yapılmış ve tesislere Metin Oktay adı verilmiş. Uzun süre Galatasaray oradan şampiyonlar çıkarmış, şampiyonluklar çıkarmış, altyapı sporcuları yetiştirmiş. Şimdi bu tesislerimiz biliyorsunuz Kemerburgaz'a taşınıyor. Hatta bu cumartesi günü de divan toplantımız var orada. on dokuz Mayıs'ta bir tören yapmıştık sizlerin de katıldığı. Üstünden üç buçuk ay geçti. O tesis yükseldi. Florya'daki tesisimiz yaklaşık kapalı alan dört bin beş yüz metrekare. Burası on dört bin beş yüz metrekare. Toplam yüz otuz dönüm bir alan içinde altı futbol sahası. İki tanesi hemen yapılıyor. Büyük ihtimalle Ocak ayında A takımı oraya taşıyacağız. Oranın adı da tahmin edeceğiniz gibi başkanımız açıkladı zaten. Metin Oktay. Bu yönetim kurulunda konuşulmadı, tartışılmadı bile. Galatasaray'ın doğal refleksi olarak inşallah e, tesislerimiz açıldığında e, rahmetli kaptanımızın ailesini de orada ağırlayacağız. Onlarla beraber kurdele keseceğiz. E, otuz iki yıl geçse de Metin Oktay'ın büyüklüğü, anıları hala Galatasaray'ın koridorlarında. İnşallah Kemerburgaz'da yeni Metin Oktaylar orada yetişirken de Metin Oktay'ın anıları tekrar canlanacak ve Türk futboluna katkı sunmaya devam edecek.
Ee, şu an zaten ben buraya gelirken başkanımız Sayın Erden Timur e, son yapılacak revizeler ve hazırlıklar için toplantıdaydı. Onun için kulübümüzü temsilen ben geldim. Zaten yapılan transferleri görüyorsunuz. Tabii ki Türkiye Ligi'nde bizim dışımızda on dokuz tane daha kıymetli rakibimiz var. Yıldız transferler sizi mutlaka ileri götürüyor. Taraftarı heyecanlandırıyor. Ama taraftarın gücü, teknik kadronun e, kadro seçimi, yıldız futbolcunun oynaması, bunların hepsiyle sonuca ancak öyle ulaşıyorsunuz. Bugün de diğer on dokuz takım gibi hedefimiz şampiyonluk. Biz herkesten bir adım daha önde olduğumuzu düşünüyoruz. Daha yakın olduğumuzu düşünüyoruz. Geçen sene söylediğimizi gene tekrar ediyoruz. Taraftarımız hazırlansın, bayraklarını hazırlasın. Ama e, rahmetli kurucu başkanımız Ali Sami Yen'in koyduğu hedef doğrultusunda biz sadece Türkiye'de şampiyon olmak istemiyoruz. Avrupa'da da gidebildiğimiz kadar ilerlemek, Galatasaray taraftarını gene sokağa dökmek, tüm Türkiye'yi sokağa dökmek, e, hem ülke puanına katkı sağlamak, e, hem de ülke prestijini özellikle futbolda çok daha ilerilere götürmek. Bu hep Galatasaray'ın zaten misyonu. Yani sadece son birkaç yıla değil, doksan altıdan başlayarak bugüne bakın. Avrupa'da Türkiye'yi en çok temsil eden takım Galatasaray. Şampiyonlar Ligi'nde on yedi kere yer alan tek Türk takımı Galatasaray. Ee, biz bunu biz değil, bugüne kadar olan yöneticiler başardı. Bugüne kadar olan futbolcular başardı. Bugüne kadar olan teknik kadrolar başardı. Bu görev madem bize tevdi edildi, Mayıs ayına kadar bu görev bizde. Biz de üstümüze düşen sorumluluğu yerine getireceğiz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür
Mustafa, benim telefonum
ederim. Evet.
yok.
Hmm.